Söğüt Toprak Madencilik, binlerce yıldır bizleri yetiştiren bu topraklar sayesinde Türkiye'nin ilk ve tek genleştirilmiş kil bilyesi olan lekatı 2019'un başlarında üretmeye başlamıştır. Ham madde hazırlama birimine günlük 2000 ton kil taşınmaktadır. Bu topraklardan gelen özel nitelikli killer, kil bilyelerine dönüşmeden önce hazırlanıyorlar. 1050 santigrat derecede pişirilerek yapı sektöründe kullanılan en hafif ve en dayanıklı yapı malzemesi üretilmektedir. Yüksek binalarda, ısı yalıtımında, köprü inşaatında, lekat duvar elemanlarında, drenajda ve dolguda en iyi çözümler sunar. Döner fırında 1200 santigrat derecede pişerken gözenekli yapısını oluşturan lekat tarıma sunulmaktadır. Genleşen kil bilyeleri tane boyutlarına ayrılır ve torbalanır. Son tüketiciye ulaştırılmak üzere paketlenir. Kullanım sınırsızdır. Hijyenik bir üründür. Lekat sayesinde sürekli ve dengeli hava, su ve besine ulaşabilen bitkiler daha kısa sürede verim vermektedir. Drenaj sağlama özelliğiyle uzun ömürlü bitki yetiştirme ortamları sağlar. Peyzajın en iyi çözümü ufalanmayan ve su tüketimini en aza indirgeyen lekattır. Lekatın yoğunluğu, tane boyu, dayanıklılığı, su emmesi ve tüm kimyasal özellikleri ihtiyaca göre üretilmektedir. Tüm bu özellikler laboratuvarlarımızda denetlenmektedir. Lekat, TSE, CE ve marka tescilli bir üründür. Yapı ve tarım amaçlı üretilebilen lekat, iç ve dış pazarda yerini almıştır. Söğüt Toprak Madencilik Anonim Şirketi. Doğal olarak kilden.